Durun! Durun, durun, durun ne olur durun, yardım edin. Ne olur yardım edin.
yüz elli altıyı siz mi aradınız?
Evet, evet ben aradım, ne olur yardım edin. Biz aşağıdaki dağ evindeydik, çatışma çıktı, sevgilim kaldı içeride.
Tamam, sakin olun. Nerede bu ev, gösterebilir misiniz?
Evet.
Tamam, buyurun geçin.
Celal!
Hanımefendi, hanımefendi sakin olun, bekleyin şöyle.
Celal! Ya içerideyse ya bir şey yaptılar sonra.
Tamam, biz ilgileniriz. Siz sakin olun. Oğlum bakın hemen içeri.
Ne olur bir şey olmasın.
Komutanım, ev boş, kimse yok.
Nasıl boş? Oğlum emin misin? Hanımefendi saldırıya uğradık, sevgilim içeride kaldı diyor.
Komutanım saldırı olmuş doğru. İçerisi darmadağın. Belli ki birileri buraya baskın yapmış. Ama içeride ne bir kan izi var, ne de ceset var.
Allah kahretsin. Götürdüler onu o zaman.
Kim götürdü?
Savaş, Savaş yaptı bunu.
Hanımefendi bir dakika. Siz önce şu olayı bana en başından tane tane bir anlatın. Biz olaya öyle müdahale edelim.
Ya bakın vakit yok, vakit onu alıp götürdüler ya öldürdülerse ya bir şey yaptılarsa ona gidip bulmamız lazım.
Tamam. Önce şu sevgiliniz kim? Bir resmi falan var mı? Verin bize. Ekiplere haber verelim. Yolda görürlerse çevirsinler.
Buyurun.
Merkez.